Sevgili Eskipazarlı hemşerilerimiz, son zamanlarda ilçemizde aşırı ve yoğun şekilde bir küçük motosiklet, elektrikli motor, A T V bunlar çok fazla çoğaldı ilçemizde ve bunlar park ederken gelişi güzel rastgele ara sokaklara, kaldırımlara, oraya buraya park ediyorlar. Yani bu da ilçemizdeki yaşantıyı etkilemeye başladı. Yani vallahi ilçe Hindistan'a döndü. Yer gök motor oldu. Biz de belediye olarak şimdi bir ilçemizdeki saat kulesinin etrafına bir özel motor parkı yapıyoruz. Şu anda çiziliyor, yapılıyor. Yani motor kullanan, işte A T V, elektrikli bisiklet kullanan arkadaşlardan ricamız o park alanını kullanırlarsa memnun olurum. Araç kullanan sürücülerden de ricamız o park alanına araç, otomobil park etmezlerse seviniriz. Yani daha düzenli bir alan oluşturalım istedik. Çünkü çok karıştı. Her yer rastgele, gelişigüzel, çarşının içi, ortası, kenarı, her yer yer gök motor oldu ilçede. Yani bu kurallara uyarsak sevinirim, memnun olurum. Her şey daha güzel ve daha yaşanılır bir Eskipazar için. Yani biz sizin için uğraşıyoruz. Siz de belediyemizin aldığı kurallara uyarsanız memnun olurum. Allah'a emanet olun.